He, onu konuşuyorduk biraz önce de.
Yok.
Bu video paylaşım şeyleri falan herhalde. Başka şeyleri de var herhalde sitede. Başka şeyler de var.
Hocam fazla çekme. Upload ederken fazla yer kaplar. Şöyle görünümlük yeter. Hocam bir hangi yörenin yemeği?
Kırşehir.
Bir şey mi?
O zaman yenge değil de siz yaptınız.
Öyle var ya. Dublaj
<laughs> Yanlışlık oldu. Of.
Öyle mi?
Hollywood filminde.
Biz hatuna şart koştuk, öğrendi.
Ha, onlar çevirmişler. Ha. Göndersene onlardan beğendiklerini adreslerini.
Hocam Türkiye'nin diyeceksin, yanlış söyledin.
Türkiye'nin. <laughs>
Tamam gel abi yeter.
Bir dakika olsun bari.
Konya pilav vardı onun.
Bir dakika çok yer tutar.
Et ekmek var bir de Konya et ekmeği. Martin Sheen şey var. Ekmek yap. Vallahi bak et ekmek düşündüydük ama diyor.